Merhaba arkadaşlar, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. yedi Şubat iki bin yirmi üç saat on bir buçuk. Ee, şu an arkadaşlar ses var diyorsunuz, yok diyorsunuz, ben anlamadım. Şimdi yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç saat gece on bir buçuk. Bugünkü canlı yayınımızın en önemli sebebi İzmir oldu. Bugünün aslında konuşulması gereken en önemli noktası diyebilirim. Zaten yurdumuzun batı kıyılarını e, tedbire davet etmiştim. Özellikle bu Çanakkale Balıkesir hattından tut da e, bu e, Kuşadası Körfezi'ne kadar olan Muğla Kuşadası Körfezi, Körfezi önüne kadar o hatta özellikle dikkat çekmiştim. Beşlik depremlerin olacağı konusunda. İzmir'de çok şiddetli bir deprem olmuş. E, minimum dört nokta iki olarak geçiyor. Ama E M C G verileri dört buçuk hatta dört nokta sekiz büyüklüğünde olduğunu söylüyor. İzmir Foça olarak konumu gösteriyorlar arkadaşlar. Ee, yayının başından söylüyorum, bu yayını kesinlikle ama kesinlikle YouTube kanalımızda kesinlikle paylaşacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konuda da herhangi bir problem yok. Hmm, yorumlara da bakıyorum. Dışarı çıkalım mı? Birçok soru geliyor bana. Şu an aktif yedi bin yedi yüz kişiyiz canlı yayında. Ee, tam olarak mevcudiyetimizi topladık. Tamam, ben bilgileri veriyorum. İzmir için şunu söylerim bu saatten sonra. Bu tip ataklar gelebilir. Yani dört ve beş band çok normal şu an için ama ileriki süreçte bizi bekleyen çok büyük sıkıntılar var. Hemen ona söylüyorum İzmir için. Size bir örnekle vereceğim. Öyle açık açık konuşamıyorum bildiğiniz gibi. Bilirsiniz ki yirmi dört Ocak iki bin yirmi günlerden deprem, Elazığ'da altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem olmuştu hatırlarsanız. Takribi olarak dokuz ay süre sonra iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında otuz Ekim'de Sisam Adası altı nokta dokuz büyüklüğünde, bazı kaynaklara göre yedi nokta sıfır büyüklüğünde sallandı. Yani bu demek oluyor ki, bu demek oluyor ki doğudaki depremler, doğudaki hareketlilik kesinlikle batıda büyük bir depremin zeminini hazırlıyor. Bu konuda fitiz. Yani İzmir'de birçok hareketlilik var. Örnek Bornova'da beş nokta iki olmuştu bu yıl. Ee, iki bin yirmi iki yılında çok dört buçuk. İzmir karasallığından bahsediyorum.
Sıra sıra gideceğim arkadaşlar. Önce İzmir. İzmir karasallığında dörtlük, dört buçukluk, beşlik bir sürü deprem oldu iki bin yirmi iki yılından beri. E bu demek oluyor ki ben e, karasallıkta büyük bir depremin hazırlığını yapıyorum. Genelde dört ve beş büyüklüğündeki depremler bölgedeki hareketlilik büyük depremler öncesi olan küçük aktiviteler olarak yorumlarım ben. Ama buradaki küçük aktivitelerin büyük bir depreme yol açması söz konusu ama vakiti var. Şu an için ee, şu an bir dört nokta iki aldı bölge Kandilli verilerine göre, E M C G verilerine göre dört buçuk dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem aldı İzmir. Ee, kesinlikle İzmir için tedbir modu açık olmalı. İzmir süreci açılmıştır. Ee, bilginiz olsun ki Maraş depreminden sonra İzmir süreci açılmıştır. Mutlaka ve mutlaka önünüzde bir süreç var. Bu süreci iyi değerlendirmemiz lazım. İzmir alarm veriyor. Maalesef karasallık boyutunda yedilik bir depremin e, ön zemini hazırlanmış. E, bunun e, biliyorsunuz ki dokuz ayda bir Sisam Adası'nda dokuz ay sonra oldu Elazığ depremine takriben. Yani bu demek oluyor ki bizim yine bir dokuz ayımız olmaz. Bu konuda şey yapmayın arkadaşlar, hani yok dokuz ay orada oldu, bizim bir dokuz ayımız var Maraş depreminden sonra. Bunu demek ahmaklık olur. beş ay sonra da olabilir, dört ay sonra da olabilir, üç ay sonra da olabilir. Ben şimdilik bu hatırlatmayı yapmak istedim. İzmir için e, sadece bir hatırlatma yapmak istedim. Eğer elimde daha fazla veri olursa, özellikle e, depremin yaklaştığını hissedersem size bundan da uyarılarımı yapacağım. Şimdilik bu dursun. Bakın İzmir burada bir dursun. Şu an için sürecin açıldığını söyledim. Bilginiz olsun dedim <clears throat> İzmir için. E, bu bir hafta dursun. En azından e, deprem yaklaştığı zaman konuşalım. dokuz ay olmasa bile, beş ay olsa bile, yedi ay olsa bile örnek gösteriyorum. Hani ya da üç ay olsa bile bir süremiz var. Süreç yaklaştığı zaman konuşalım. Hemen ben size bugünden aman eyvah yandık bittik kül olduk demeyeceğim. Gelelim İzmir'i bir rafa kaldıralım. E, konuşmamızı yaptık çünkü. İklim anomalileri var. Yani çok fazla. Mesela şu an Şubat'ın yirmi yedisi ve felaket bir sıcak var. Sabahtan beri özellikle. Ee, bu mevsimde genel olarak ortalama üzeri, ortalamaların çok üzerinde bir e, sıcaklık seyrediyor. Yani insanlar montla, kabanla dolaşırdı. Artık ben e, formayla ya da tişörtle dolaşabilecek seviyede olduğunu düşünüyorum şahsen. Yani öyle bir seviye var. İklim anomalileri çok önemli. Özellikle kıyı kesimlerde, batı kıyılarında sıcaklıklar e, Edirne'den baş tut İstanbul'a kadar birçok yerde çok fazla e, artmış durumda. Yani bu iklim anomalileri de zaten depremin en büyük sebeplerinden biridir. Yani bunu da yazabiliriz. Çünkü bu çok doğal bir şey. Ama yaşadığımız süreç anormal. Yani bu normal değil. İstanbul hakkında konuşacağım şimdi. İzmir hakkında konuştuk. Birazcık da İstanbul süreci hakkında konuşmak istiyorum.
Biliyorsunuz ki Mart ayında süreci açıyorum. Çünkü Romanya sallandı dedim. Lütfen o depremi bekleyelim. Allah'ın izniyle dörtlük beşlik bantta biz bu depremi yaşarız. Ama eğer aksi bir durum olursa ben yine uyarımı yapacağım size. Ama şu an için e, paniğe gerek olduğunu pek düşünmüyorum. Ama iklim anomalileri var. Bu beni endişelendiriyor. Verdiğim tarihleri çok iyi biliyorum. Mart bir, Nisan on dedim. Bu tarihler arasında orta sarı kod uyarımı vermiştim. Sarı kod neydi? Hatırlatıyorum. dört buçuk ila altı bant arası depremler demekti. Kırmızı kod vermemiştim ama iklim anomalilerini görüyoruz. Ee, eğer farklı e, belirtiler de görürsem, özellikle mikro depremlerin sayısı artmaya başlarsa Marmara'da, ben maalesef ama maalesef kırmızı koda geçeceğim Marmara için. İzmir için süreç başladı. Onun daha yakın bir tarihte belirtilerini alırsam uyarı vereceğim. Çünkü yani dokuz ay olmasa bile biraz süremiz var. Ee, aksi takdirde farklı bir şey görürsem uyarırım. Ya da şunu derim arkadaşlar. Sıkıntı geçti. Siz rahat olun. Ee, herhangi bir problem yok yani. Şu an on bir bin dört yüz kişiyiz. on bir bin beş yüz olduk hatta. Hepinize canlı yayınıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, parmaklarınıza sağlık. Beğenen, like atan, e, yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, İzmir hakkında konuştuk. İstanbul hakkında değindim. Dediğim gibi e, hatırlatmamı yaptım. Süreç hatırlatmamı yaptım. Ee, ve keza İzmir'le ilgili bir sürecin açıldığını söyledim. Çünkü bu çok fazla artmaya başladı. Özellikle dörtlük ve beşlik depremlerin bir karasallıkta artması demek, o karasallığın deprem topluyor, yani enerji biriktiriyor diye anlamına gelir. Çünkü Maraş büyük depremden önce sürekli dörtlük depremler yaşıyordu. Yani bu yedilik depremi görmeden önce iki tane yedilik oldu biliyorsunuz. Bundan e, aylar öncesinde belirtileri vermeye başlamıştı zaten. Özellikle Elazığ'da oluyordu dörtlük depremler. Maraş'ta üç nokta beş, dört nokta iki, dört nokta dört bunları çok yaşadık. Ya bunlar ön belirtileridir. Yani İzmir o konuda dikkat edilmeli ve bakılmalı ve incelenmeli diye düşünüyorum şimdi. Bana hani sorduğunuz için söylüyorum. Ee, Marmara ile İzmir'i bitirdiğimize göre Kıbrıs hakkında konuşmak istiyorum. Biraz da yurt dışını konuşalım. Arkadaşlar Suriye ve Kıbrıs. Biliyorsunuz ki deprem e, Ölüdeniz fayı üzerinde gerçekleşiyor. Doğu Anadolu fayı ile bir ilgisi yok. Bilginiz olsun. E, kesinlikle Suriye ile Kıbrıs'ı etkileyeceğini düşünüyorum. Bir sonraki büyük deprem için ama yedi üzeri değil de hani Kıbrıs altı buçuk olur. Max yani bu olur. Örnek gösteriyorum, Suriye altı nokta altı olur. Daha üzerini beklemem. Hani bu ülkelerimiz de e, yavru vatan Kıbrıs bu konuda dikkatli olsun. Suriye'de bu konuda artık Arap takipçilerimiz de var biliyorsunuz ki. Onları da bu şekilde Yani aynı ülkeyi de paylaştığımız için bilgimizi vermiş olalım. Doğu ile ilgili konuşacak olursak biliyorsunuz artçılar gümbür gümbür geliyor. Yani çok dört geldi, beş geldi, yani üç buçuk çok hani fazlasıyla yaşanıyor bunlar. Bunlar çok normal. Hani bana sormayın. Ya Malatya'da dört olmuş, yok Kahramanmaraş'ta dört nokta dört olmuş. Yani bunları ben söylesem hiçbir şey değişmeyecek, söylemesem de hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü bölge çok büyük bir atım yaptı. Bu enerjiyi boşaltmak zorunda. Ondan dolayı e, kesinlikle bu depremler çok normal ama olası bir altı üzeri deprem için sizi uyarırım. Ama doğu için altı bant üzeri bir deprem, yani artçı deprem ihtimali var. Hatay, Malatya çok dikkatli olmalı o bölge civarında. Depremin yaşandığı on ilde artı üzeri bir deprem yaşanma riski var. Yani takribi altı nokta yedi yani maksimum değer bu olur. Bilginiz olsun. Ee, onun içinde doğu süreci içinde süre verirsem e, artçı deprem içinde doğuda şu an e, baktığım zaman dörtlük ve beşlik depremler çok yaşanıyor. Yani demek ki bir e, birikim, stres birikimi çok fazla var. Bu altılı altı büyüklüğündeki artçıyı yaratmak için e, potansiyel var. Demek oluyor ki bu da bize iki hafta bilemediniz üç haftalık bir sürece tekamül eder. Yani en kötü ihtimalle dört haftalık süreç içerisinde altı üzeri depremi e, artçıyı yaşayabilir. Depremi yaşayan on ilimiz maalesef ama maalesef keza buna Adana'da dahil olmak üzere. Depremi yaşayan on ilimizden bahsediyorum. dört haftalık bilemediniz üç haftalık süreçte altı üzeri potansiyel mevcut. Çünkü e, deprem olduktan bir ay sonrası çok önemlidir. Yani altı Şubat'ta olan deprem e, altı Mart tarihine kadar, e, keza büyük ihtimalle yirmi Mart tarihine kadar, altı ile yirmi Mart tarihine kadar dikkatli olmalıyız. Benim kendi yorumum yirmi Mart tarihine kadar, yani bir en azından on beş yirmi günlük bir periyotta doğuda altı nokta yedilik bir artçı deprem gelme olasılığı çok yüksek. Yani bu depremi yaşayan on ilimizden bahsediyorum. Doğu için kırmızı alarm vermiyorum. Çünkü artçı depremler olduğu için çok normal karşılıyorum. Marmara için sarı kod geçerli. Doğu için şu an artçılar var. Kod vermeme bile gerek yok. Ege, Akdeniz için şunu söylerim. Dediğim gibi İzmir için konuştum ama İzmir'in süresi var. Ama İzmir belirtilerini verdi. Yani diyor ki ben geliyorum. İzmir, ben geliyorum demek istedi. Bu da ayrı bir e, bilgiydi arkadaşlar. on iki adalara bakalım. on iki adalar çok sessiz, hiç sesleri çıkmıyor. Derin depremler olursa bölgede bunu konuşacağım. Ama şu an için e, on iki adalar, yani Yunanistan'da adalarda sessizlik hakim. Şimdilik onu konuda bir şey konuşmayacağım. Eğer bölgede derin deprem olursa Ege ve Akdeniz'de E, denizden gelebilecek büyük ataklar da mevcut. Ama şu an o depremler gelmediği için size herhangi bir uyarıda bulunmayacağım. E, denizden herhangi bir uyarıda bulunmayacağım. Ama İzmir süreci açıldı. Marmara süreci Romanya'dan dolayı açık. Romanya depreminden dolayı. Doğu'da da beklediğim bir altı nokta yedi max büyüklüğünde bir artçı deprem büyüklüğü var. Bu on ilimizi kapsıyor. Dediğim gibi üç hafta, bilemediniz dört hafta süresi var. Arkadaşlar. <clears throat> İç Anadolu hakkında konuşmadık. İç Anadolu'yu tekrar hatırlatıyorum. İç Anadolu'yu hiç konuşmadık. Pardon, düzeltiyorum. Ee, İç Anadolu ile ilgili güncel bilgi olarak geçersem e, biliyorsunuz ki yaşanan büyük depremlerden dolayı dörtlük ve dört buçukluk bir sürü deprem yaşadı. Sivas, Gürün, e, Konya, Kayseri keza çok sallandı. E, bunlar gerçekten normal depremler. Herhangi bir anomali görmüyorum. Ama siz de alışın çünkü biliyorsunuz ki bölge e, kaynıyor. Yani bu dört, dört buçuklar çok normal. İç Anadolu için e, bunu söylerim. Ha, on ili kapsıyor derken şunu söylüyorum. Deprem on ili etkilendi ama benim öncelikli verdiğim iller Malatya, Hatay ve benim keza, keza Bingöl olur yani hani ekstra olarak hani ekstra il olarak Bingöl'ü eklerim. Ee, ama dediğim gibi o on il çok önemli ama ben o on ilden üç ili ayırırsam Bingöl derim, e, Malatya derim ve Hatay derim. Ama o on il mercek altında olmalı. Büyük ölçüde on il. Çünkü deprem on ili vurdu doğuda biliyorsunuz. Ee, Maraş, e, Pazarcık kaynaklı bu depremler. İki tane yedilik. Biliyorsunuz doğuda Urfa'ya kadar, Diyarbakır'a kadar, Diyarbakır'dan tut e, Malatya'ya kadar e, birçok kesimde hissedildi ve hasara sebep oldu. İşte İzmir'le ilgili söylediğim şey bu bu arada Fikret Hanım. Ee, İzmir'de özellikle iki bin yirmi iki yılından beri notlarımda sürekli dört buçuk, sürekli beş bant depremler kaydediyorum. Yani karasallıkta bu arada, denizden değil yani, bunun bir altını çizeyim. Yani İzmir karasallığında ben bu depremleri zaten gözlemliyorum. Ya bu demek oluyor ki İzmir karasallığı büyük depreme hazırlanıyor. Yani Foça'da oldu, Bornova'da oldu, hatırlayın. Bornova beş nokta iki hatırladınız mı? Benim hatırlatmama gerek var mı? Herkes gecenin köründe bana yazmıştı. Çok korkunç bir deprem olmuştu. Hatırlatalım. O çok kötü bir depremdi. Düzce'de altı nokta sıfır büyüklüğünde deprem oldu arkadaşlar. Batı Karadeniz tamam okey. Ama Romanya depreminden sonra oldu Düzce depremi. Kimse onu konuşmuyor. üç Ekim iki bin yirmi iki Romanya depremi dört nokta sıfır. yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki Düzce altı nokta sıfır deprem oluyor. on dört Şubat beş nokta altı Romanya. O zaman gerisini siz tamamlayın. E sıra yine buralardayız. Yani, yani Marmara bölgesi, Batı Karadeniz hattımızda e, yüksek deprem olur ama ben Düzce'de zannetmiyorum. Arkadaşlar Düzce'yi uyarmıyorum bu konuda. Kayseri dört band, İç Anadolu dört, dört buçuk. <clears throat> İç Anadolu dört, dört buçuk üstünü beklemem. Evet, Ege Karasallığı. Şimdi İzmir Foça'da geldi ya dört nokta iki. İzmir'in büyük deprem sürecini açtığını söyledik. O konuda sıkıntı yok da hiç Manisa demedik. Denizli demedik. Ya o illeri çok atladık. Ee, o iller hakkında da e, bir yorumum şu olacak. Çok soru soruyorsunuz. Denizli ne olacak? E, Aydın ne olacak? Arkadaşlar e, Ege'de bir hareketlenme var karasallık boyutunda. E, büyük ihtimalle bu depremler devam edecek dört ile beş olarak. Size karasallık boyutunda e, bir buçuk hafta yani on gün süre içerisinde, daha da süreci kısaltırım, bir hafta derim. E, bir hafta içerisinde zaten yine e, Ege karasallığında dört buçuk beşlik bir deprem gerçekleşecektir. Ve siz bunu yazarsınız bana zaten. E, bugünkü canlı yayını hatırlatın. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç beşlik bir deprem gerçekleştiği zaman konuşuruz tekrardan. <clears throat> Kıbrıs için konuştuk arkadaşlar. Suriye için bile konuştuk. Arkadaşlar şu ön bilgilendirmeyi yapayım. E, lütfen e, ben de çok sinir oluyorum. Ben de çok sıkılıyorum çünkü. Başkalarının söylediklerini bana sormayın. Arkadaşlar Ahmet bunu söyledi. Mehmet bunu söyledi. Ayşe bunu söyledi. Fatma bunu söyledi. Arkadaşlar herkes kendi söylediğinden sorumludur. Kimsenin görüşü beni ilgilendirmez. Herkesin kendi görüşüdür. Benim bu yetmiş binden bir gecede yüz elli sekiz bine çıkmamın sebebi şeffaf olmamdı. Ee, sizinle sürekli yedi yirmi dört canlı yayın yapmamdı. Maraş depremlerinden önce, hatta günler öncesinde yedilik deprem beklemiyorum. Aksine iki tane yedilik deprem bekliyorum demem beni yetmiş binlerden yüz elli sekiz bin takipçiye ulaştırdı. Demek ki ben işimi özenli, özverili bir şekilde yapıyorum ki bu, bu seviyelerdeyiz. Başkalarının söylediği benim umurumda değil. Yani lütfen. Küfür var. Hemen engelliyorum.
Oh. <clears throat> Arkadaşlar son olarak şunu söyleyeceğim. Çok yıprandım biliyorsunuz. Hatay'a, Kahramanmaraş'a ve Gaziantep Nurdağı'na gittim. Psikoloji diye bir şey kalmadı. Atlatmaya çalışıyorum. Bu süreçte bana anlayışla karşılayın. Çok üstüme gitmeyin, çok yüklenmeyin. Hatta İzmir'den e, ekibim geldi. Yaşar abiler. beş e, kişi gittik. Hatay'a gittik. E, Kahramanmaraş'a gittik. E, orada elimizden geldiğimiz şekilde e, insanlara yardımcı olduk. Çok kötü şeyler gördük. Atlatmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü hayat ilerliyor biliyorsunuz. Buradan Yaşar abime de selam ediyorum. E, kendisi yayınımızı izliyor zaten. Her zaman e, sayfamızda desteğini sağlıyor. Lojistik olarak da gerek e, gerek de e, psikolojik olarak da birbirimize tutunarak devam etmeye çalışıyoruz. Sizi de çok seviyorum. Gerek bana bu süreçte çok destek veren insanlar oldu. Yani çok isimsiz kahramanlar var. Onlar kendilerini iyi biliyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Attığınız bir beğeniden tutun, yaptığınız bir yorum benim için çok değerli. Yani şu işi yapıyorsam sizin verdiğiniz e, emekler sayesinde yapıyorum. E, hepinizden çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, hep yanımda olun. E, ben hep sizin yanınızda olacağım tüm süreçlerde. Bu yayını kaydedeceğim. E, bu gece geç saatlerde YouTube'a yüklerim. Çok uzatmayacağım çünkü. Bilginiz olsun. Marmara hakkında konuştuk. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi sarı kod Mart ayı başlıyor. Herhangi bir değişiklik yok. Yani ben şu şekilde söylerim. Arkadaşlar Bolu Marmara bölgesinden etkilenecek zaten. Bolu'yu çok irdelemiyorum. Büyük Marmara depreminde zaten Bolu da etkilenecek. Eğer Marmara diyorsam siz de tedbir alacaksınız. Herhangi bir sorun yok. Eğer herhangi bir terslik, ters bir durum olursa hemen kırmızı alarm geçeceğim. Hemen, merak etmeyin. Yani ben elimden geleni yapıyorum ama size şunu vaat etmiyorum. Ben yani kibirden ve böbürlenmeyi pek sevmem. Bu zamana kadar beş yıldır şu işi yapıyoruz. İzmir, Elazığ, Maraş birçok deprem tabi ettik. Kıbrıs'taki o altı nokta altılık deprem. Ee, birçok deprem var. Birçok depremi öngördük. Alnımızın akıyla bu süreçten çıktık Allah'a şükür. Ee, birçok süreçten de inşallah sizinle birlikte çıkacağız. Ben önemli bir şey görürsem kırmızı alarm moduna girerim. Ayvalık, Balıkesir, ee, Çanakkale, özellikle Marmara'nın batı kolu benim için çok önemli bu süreçte. Özellikle Romanya sürecinden sonra oraya iyi bakmak lazım. Bir de Marmara'nın orta segmenti Silivri Çukuru. Bir de bu Tekirdağ, özellikle Tekirdağ açıkları da benim çok e, ilgimi çekiyor. Onlara da bakmak lazım. Evet, Yeniköy açıkları. Bu da çok önemli.
Şimdilik bunları söyleyeceğim. Yayını kaydedeceğim İnşallah. Tekrardan izler ve dinlersiniz. Bingöl için maksimum onu söyleyebilirim. Yani yedi üzerini geçeceğini pek düşünmüyorum. <clears throat> Bingöl'ü söyledim. Bingöl yediyi geçecek beklemem. altı nokta yedi maksimum. O da şu şekilde. Dediğim gibi doğuda beklediğim büyük artçıdan ee, Bingöl tarafından gelme durumu da var. O yüzden Bingöl'ü söylüyorum. Adana altı nokta iki ya da altı nokta üç maksimum bant. Başka beklemem. Çok yıkıcı olacağını da zannetmiyorum Adana'da. altı iki altı üç. Şimdilik bilgiler bu kadar. E, değişirse söylerim. Ee, arkadaşlar yayına katılan herkesin e, dediğim gibi parmaklarına sağlık. Beğenen ve yorum yapan. Yayını kaydedeceğim. Sonradan izlersiniz. Muğla, İzmir söyledim. Çoktan yayın başında söyledim. Muğla Kuşadası Körfezi mi? Muğla Kuşadası Körfezi. Doğru duyduysam. En fazla beş. Mersin için büyük beklentilerde değilim. Herhangi bir sıkıntı yok, görmüyorum. Şimdilik görmüyorum en azından. Eğer görürsem bildiririm. Gördüğümü söylerim, görmediğimden kafadan konuşmayı sevmem. Ekstrem bir bilgi olursa zaten size geçeceğim. Hepinize selam ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Gece artık on iki oldu. Yayını kapatalım da YouTube'a bu gece yetiştireyim ben bunu. Ah, dediğim gibi parmaklarınıza sağlık. İyi geceler dilerim. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler.